Neden düşeriz? Sana zaten bildiğim bir şeyi anlatmama izin ver. Dünya her zaman güneşli ve gökkuşaklı değildir. Dünya çok zor ve kötü bir yerdir ve senin nasıl düşündüğün umrunda değil. O sana diz çöktürecek ve eğer ona izin verirsen seni orada tutacak. Sen, ben veya hiç kimse hayat kadar sert vuramaz. Fakat hayat sana nasıl vurduğu hakkında değildir. Hayat senin aldığın darbelere rağmen ilerleyebilmendir. Ne kadar darbe alabildiğin ve ilerleyebildiğindir. İşte böyle kazanan olursun. Acı geçicidir. Acı bir dakika, bir saat, bir gün, hatta bir yıl sürebilir. Fakat acı sonunda dinecektir ve başka bir şey acının yerini alacaktır. Eğer ben her ne şekilde vazgeçersem bu sonsuza kadar sürer. Çok küçük bir hata. Demek istediğim, bir yarım adım geç veya erken attığında elbette başarısız olursun. Yarım saniye yavaş veya hızlı olursan yakalayamazsın. Bizim çevremizdeki inçlere her yerde ihtiyacımız vardır. Onlar her dakika, her saniye, her oyunun sonudur.
You got a dream, you gotta protect it. People can't do something themselves. They wanna tell you you can't do it. You want something, go get it. Period.
Sakın hata yapmaktan korkma. Sen her zaman kazanamazsın. Fakat yenilgilerin kararlarını değiştirmesin. Farklı bir şeyler yapabileceğine inanmalısın. Olabileceğini söylese de ve olamayacağını söylese de o genellikle haklıdır. Sen hep en başarılı olmak istiyorum dersin ama bunda kötü olmak istemiyorsun. Sen sadece istiyorsun. İstediğin partide kötü olmak istemiyorsun. Sen havalı olmak istediğin kadar çok istemiyorsun. Sen başarmak istediğin kadar çok uyumak istiyorsun. Bizim en derindeki korkularımız yetersiz olmamız değildir. En derindeki korkularımız gücümüzün sınırlarının ötesine geçmesidir. Bu bizim eşiğimizdir. Bizi korkutan karanlığımız değil. Sen derinine inmelisin. Derinine ve kendine sormalısın. Sen kim olmak istiyorsun? Seni neyin mutlu ettiğini kendinde bulmalısın. Diğer insanların kulaklarına ne kadar delice gelirse gelsin önemi yok. Bir tercih yap. Sadece karar ver. Ne olacaksın? Kim olacaksın? Nasıl yapacaksın bunu? Sadece karar ver.
Why not? Why can't I be the M V P of the league? Why can't I be the best player in the league? I don't see why. Why? Why can't I do that?
Çocuğa ne olduğunu söyledin mi? Bu senin ne kadar sert vurduğun hakkında değil. Bu nasıl vurulduğun ve buna rağmen ilerleyebilmen hakkındadır. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk ve asla pesetme. Ve biz burada dururuz. Bizi pisliğe atarlar. Ya da biz yolumuzda ışığa doğru savaşabiliriz. Biz cehennemden dışarı tırmanabiliriz. Tek seferde bir inç. Her an mümkün. Ne olmak için ne feda edeceksin? Başarılı olamıyorsun çünkü çalışıyorken yorulduğum zaman pes ediyorsun. Matematiğim iyi değil. Bu doğru. Çünkü sen hiç matematik çalışmazsın. Şiirde iyi değilim. Çünkü sen daha önce hiç yazmamıştın. Sen doğuştan yeteneğe sahipsin. Yeteneğini sadece saatlerce ve saatlerce ve saatlerce çalışarak geliştirebilirsin. Eğer başkalarının daha iyi yaşaması için bir şeyler yapmıyorsan, zamanını boşa harcıyorsun. Pes etmek için ağlama. Devam edebilmek için ağla.
Beraberlik için ağlama. Sen zaten ağrılar içindesin. Sen zaten acı çekiyorsun. Bunun ödülünü al.
Eğer sen neyinin değerli olduğunu biliyorsan, git ve o değerini al. Fakat senin zorluklara rağmen istekli olman lazım. Ve hedefine ulaşamadığın için onu ya da bunu ya da hiç kimseyi suçlayamazsın. Korkaklar bunu yapar ve sen korkak değilsin. Sen ondan daha iyisin. Her gün yeni bir gün. Her an yeni bir an. Öyleyse şimdi gitmelisin ve onlara yeni bir varlık göstermelisin. Şimdi sana ne kadar iyi olduğumu göstereceğim. Aziz Luke'un on yedinci bölümünde yazılmış. İnsanın içindeki Tanrı'nın krallığı. Ne bir insanın ne de bir grup insanın. Ancak tüm insanların içinde. Senin de. Sen insan, güce sahipsin. Güç makineler yaratır. Güç mutluluklar yaratır. Sen, insan, sahip olduğun güç bu hayatı özgür ve güzel yapıyor. Bu da hayatı harika bir macera yapıyor. Şimdi sen ne yapacaksın? Çünkü sınırlar korkular gibidir. Sıklıkla sadece bir illüzyondur.